Ablacığım geçmiş olsun.
O çıkardı.
Aba nasılsın?
İyi.
Yani bize böyle bir utanılacak bir durum değil. Allah herkese böyle bir şey verebilir. Bunun çaresini aramak bir şey istemiyor.
Haptan oldu.
Neyden?
Haptan.
Hap çok mu kullandın?
Çıkamadı, çıkamadı.
Ne zaman, ne kadardır böylesin?
Demas var. Demas. Demas.
Temmuz'dan itibaren mi?
Hı.
Ağrın sızın var mı?
Yok. Ben yardım.
Ablamın astımı var, böbrek yetmezliği var, duygulanım bozukluğu var, şeker hastalığı var. İşte bunun ilaçlarını hepsini birden kaldırmıyor. Bir yıl önce olmuştu o zaman.
Daha öncesinden rahatsızlığı var mıydı buna benzer?
Abi işte 2019'da olmuştu. O zaman ambulansla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kolayca atmıştık. O zaman pandemi yoktu. Oradaki doktorlar 20 gün içinde ayağının üstüne dikeltmiş göndermişti. Hatta oradaki doktorların bazıları arkadaşım oluyor. Onlar kurtarmış ama oraya götüremedim pandemiden dolayı. Tabi ambulans olmasa zaten gitmiyor. Şimdi ambulans zaten nereye çıkıyorsa oraya götürebiliyor bir de. Bir de çıkarsa çıkmazsa zaten bekliyorsun. Bu sene Manavgat Devlet Hastanesi'nde işte Haziran'ın 10'undan bu yana falan felç 2 ay kadar yattı. Pandemiden dolayı, sıkıştığından dolayı çıkarıverdiler. Fizik tedaviye bağlanması gerekirse, bağlanırsa eğer dikelebilir falan dediler. Fizik tedavi de açık değil. Özellere başvurdum. Özeller de yeşil kartlı bir hastayla biz nasıl uğraşacağız deyip beni gerisi gönderiverdiler. Bir de kaymakamlığa dilekçe verdim. Manavgat Devlet Hastanesi fizik terapisti açılsın diye onlar da bana yazmışlar. Biz pandemiden dolayı fizik tedavi bölümünü açamayız.
Ablam en kısa zamanda bir fizik tedaviste bağlanmasını istiyoruz. Burada çobanım. Koyun çobanıyım. İşte 26-27 senesindir burada oturuyorum. Kiradayım.
Bakım masrafları falan.
Bakım masrafları kendimiz bezine rapor çıkartırdık. Bezi öyle. Normal şeyler de eczanelerden kendimiz veya bazı arkadaşlardan borçlar alıyoruz. Bakım ücretini de 1650 lira olarak veriyor devlet de. Ben sadece ablamı fizik tedaviye bağlattırıversinler. Ablam hala bere ayağa kalkabilsin. O yeterli. Kalkamasa da kendi tuvaletine az, az buçuk gidebilirse o yeterlidir. Ben gene ablama var yok. Kendi imkanlarıma gene bakmaya devam edeceğim. Bakımı hastanede tabii ki dört dörtlük bakılabilir. Biz dört dörtlük tabii ki bakamayabiliriz. Biz çünkü ama yediğimizi yediriyoruz. Ne yapıyoruz? Ekmeği mesela eti alabilirsek geviş yapıp ablama tekrar yedirebiliyoruz. Ablam kendisi gevemiyor. Ağzı çenesi çabalasa da dahi çorbayı fazlaca yedirmeye çalışıyoruz. İşte et suyu olsun. Normal yayla çorbalar olsun, mercimek çorbaları olsun. Bunları bardakla veya yavaş yavaş içirip yedirmeye çalışıyoruz. Sakat ya.